Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz yıllar sonra bir sürprizle karşımıza çıkan Bleach'in 1000 yıllık kan savaşı, Thousand Year Blood War Arc ya da Japoncasıyla Sennen Kessen Hen. Baya baya tekerleme gibi bir isme sahip. Bu yıl izleyeceğimiz sezonunda bize ne anlatacaklar size bunu açıklayacağım. Şimdi videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Öncelikle aradan çok uzun bir süre geçti. Yaklaşık bir 8-10 yıl kadar. O yüzden illaki unuttuğunuz terimler vardır diyerek arada kullanacağım kelimeleri de size açıklayacağım, merak etmeyin. Çünkü zaten işim ne. Şimdi bakalım ne izleyecekmişiz, bunu bir konuşalım. Çok uzun bir video yapıp kimseyi sıkmayı düşünmüyorum. O yüzden özet geçeceğim. Bu arkta Rukongai bölgesinde yaşayan birkaç Hollow cinayeti ve kaybolmayla başlıyor. Rukongai neresiydi derseniz Soul Society'nin iki bölgesinden birisi. Kendi içerisinde de yaklaşık 82 tane bölgesi vardı ama oralara girmeye bence hiç gerek yok. Bu bölgede dünyada ölenler ve ruh gücü çok az olan halk yaşıyor. Diğer bölgede zaten Shinigami'lerin yaşadığı Seireitei bölgesiydi. Bayağı sınıfsal bir ayrım vardı hatırlarsanız. Neyse işte sonra bu kaybolmaların ardından Quincy'nin gerçekte yaşadığı ortaya çıkınca da sıkıntılar başlıyor. Quincy neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Hollow'ların Shinigami'ler gibi arındırmak yerine tamamen ruhlarını yok ederek öldüren ve Reishi'yi manipüle ederek yaygın olarak ok ve yay formunda kullanılan insan medyumlara deniyor. Seriden en çok bildiğimiz kişi de zaten Ishida Uryuu. Hollow'lara karşı olan tutumları yüzünden 1000 yıl önce Ishida ailesi hariç hepsinin soykırıma uğradığı düşünülüyordu. Ancak bu arkta Soul King'in kurucusu ve oğlu olan Yhwach'ın yönettiği Quincy'lerin Seireitei'nin karanlık bir bölgesinde Reishi kullanarak saklandıkları ortaya çıkıyor. Reishi de bu evrendeki ruh parçacıklarına verilen isim bu arada. Soul Society'de var olan her şey ruh parçacıklarından oluşmuştu. Bazen ben bile bunları hatırlamakta zorluk çekiyorum. O kadar fazla farklı terim var ki animede. Bu saklanan Quincy'ler kendilerine görünmez imparatorluk anlamına gelen Wandenreich adını vererek Aizen'in de yenilgisinin ardından Hueco Mundo'yu ele geçiriyorlar. Hueco Mundo da Aizen Savaşı'nda sık sık gördüğümüz dünyanın çöllerine benzeyen Hollow'ların yer aldığı iki boyut arasındaki boyuta verilen isim. Buradaki en büyük sıkıntı bence Uryu'nun annesinin ölümüne sebep olduğunu öğrendiği ruh cemiyetinden intikam almak için Wandenreich'e katılıp Yhwach'ın varisi olması. Anime mangaya tam olarak bağlı kalırsa her iki taraf arasında savaşta yeni yeni formlar göreceğiz. Ancak Quincy'lerin son ve en tehlikeli formlarından birini göreceğimiz kesin. Bu formun adı ise Vollständig. Kelime olarak kutsal form anlamına geliyor ve önceki tekniklerin hepsini geride bırakıyor. Bu tekniği kullanılabilen her Quincy, Reishi'lerden oluşan bir çift kanat çıkarıyor. Potansiyel olarak tüm güçlerini de kat ve kat arttıran bir evrim süreci diyebiliriz. Aslında burada şöyle bir zorlama var. Hatırlarsanız Quincy'ler için geri dönüşü olmayan tek yetenek Last stili, yani son tarzdı. Bu Sunray eldivenleri kullanılarak güçlerin katlandığı ve sonunda da temelli güçlerin kaybedildiği bir kumardı aslında. Ishida daha sonradan yeteneklerini kazanmayı başardığı için bu da bir kenara atılmıştı.
Eğer LED stili bile kullanıcısı için bu kadar güçlü bir yıkıma sebep oluyorsa Wolf Standing etkisi çok daha büyük olmalı. Yani aradan geçen yıllarda bazı şeyleri unuttuk sanıyorlarsa yanılıyorlar. Eğer doğal bir kutsanma veyahut bir evrim kaynaklı güçlenme ise bunu belki yedirebilirler. Bu arka dair bildiğim üzücü bir şey ise sevdiğimiz karakterlerden birinin Bankai'sini çaldıracak olması. Ayrıca yepyeni bir Bankai görecek olmamız da çok heyecan verici. Mangadan olan biteni az çok bildiğimden ve size bu videoyu hazırlarken çok fazla bilgi edindiğimden Ichigo'nun yeni formu hakkında da fikir sahibiyim. Bunu da çok isteyen olursa açıklarım ama çok büyük spoiler vermeye gerek var mı diye düşünüyorum. Gerçi mangası final vereli bilmem kaç yıl olmuş, merak eden gidip okumuştur zaten. Gidişatın çok belli olduğu bir sezonda sinir bozucu power-up'ları da bol bol göreceğiz. Hatta yuh artık diyeceğiniz bir kısım bile var. Neyse diyerek videoyu bitireyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirleri aşağıda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse bir el atarsanız sevinirim. Daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.